Balkon ve korkulukları çizme. Ee, şimdi balkonları çizerken balkonların alt tarafında on santimlik duvar olduğunu düşünerek öncelikle buraya bir on santimlik duvar çizeceğiz. Daha sonra bu duvarın üzerinde beş santimlik ya da altı santimlik demir korkuluk olduğunu düşüneceğiz. Demir korkuluğu dış tarafa gelecek şekilde çizmemiz lazım. Şu şekilde. Aynısını yine burada da yapalım. Böylelikle balkonlarımızın da çizimini tamamlamış olduk.